Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kanser eden Shaco oynamaya çalışacağım. Hemen girdiğim ürünleri ekranda göstereyim. Keskin sanayi ürünü aldım. Uzun zamandır ormanda Shaco oynamıyordum. Aranızdan birçok kişi de benden bekliyordu. Arada böyle oynamak lazım ya. Çok zevkli bir karakter ama karşıya geldiği zaman gerçekten çok sinir bozucu oluyor. Hemen şimdi şu kuşları bir alayım. Karşı takımı da göstereyim. Çok kırılganlar. Tam tek yemelik hepsi. Maçta belki mid ağırlıkta oynayabilirim. Bota gidersem şimdi Morgana stun'ı falan var. Biraz sıkıntı olabilir. Topa da çıkabilirim. Yasuo'yu da kesebiliriz. Yakın ormanda en sevdiğim özelliği de böyle çok rahat bir şekilde kutuları sayesinde ormanın dönebilmesi. Yani iksiri kullanmamıza gerek kalmıyor. Şimdi şu golemleri de alacağım. Kutuyu bırakayım. Çarpımı buna kullanabilirim. Diğer çarpı da mavi aldıktan sonraki yengeçte kullanacağım. Normalde kurtları alacaktım da bakın Yasuo kenarda bekliyor. Canı da az. Gidip kesebiliriz aslında ya. Tutuşturum da var. Benim için bedava kill. Umarım alabilirim. Hadi aldık. Tamam, Garen alsın ya. Tutuştur atmaya gerek kalmadı. Normalde de kurtları aldıktan sonra mavi alıp Gromp'u alacaktım. Ama burayı yakınım diye direkt Gromp'a başlayayım dedim. Mavi aldıktan sonra kurtları almayacağım. Çünkü yengeç çıkıyor. Bizim Garen de benden yardım istiyor. Az önce bedava kill aldı. Neyse gidip eşya alsa aslında çok daha güzel olur. Ben geliyorum şimdi oraya bir dakika ama ilk önce bir yengeç alayım ya. Direkt çarpımını alacağım zaten. Şöyle göstereyim geliyorum diye. Çarpı atalım. Geldim. Bunun canı fullmüş. Nasıl alacağız? Hadi girmen gerekiyor. Ben aldım bunu. Keşke Garen ölmeseydi ya. Suyu da aslında güzel koydum. Bir dakika ittirmeyeyim. Çünkü milyonlar var. Böyle Shaco'la bir yere gank attığınız zaman kutuyu rakibin hemen arkasına koymaya çalışın. Yani gidebileceği yere koyarsanız kutunun menziline girerse korkmaya başlayacak. Kesmeniz çok daha kolay olur. Bakalım buradaki yengeç duruyor mu? Aa, duruyormuş. Çok iyi ya. Bir tane yengeç almış olacağım. Bence bunu çarpımla almayayım. Benden bir de gelebilirim bak, yakınım şu anda. Varus da gelmiş zaten. Dum da geldi. Deneyelim. Kutum korkutsa güzel olacaktı. E'mi atayım keseyim. Shaco'nun E'sini de son anda kullanmaya çalışın. Rakibin canı ne kadar azsa E'niz o kadar fazla vuruyor. Yani kesmeniz çok daha kolay olur. Şimdi hemen Gromp'u da aldım. Üzerimde 2100 altın var artık. Base atmanın zamanı geldi. Ben bu maçta ihtişam olarak Draktharr alacağım. Normalde Youmuu da alınıyor. Ama bence Draktharr almak bu oyunda daha mantıklı. Çünkü karşıda Varus Morgana var. Bunlar stun atabiliyorlar. Ben fight'te birisini kesersem hedef alınamaz hale geleceğim. Ölmemem daha kolay olacak. Yani bana tıklayamayacaklar, yeteneklerini atamayacaklar. Kaçmam kolay olacak. İtem tercihlerinizi bence kendi oynanış tarzınıza göre yapmaya çalışın.
Yani her maçta aynı eşya kasılmaz. Belki o eşyayı verimli kullanamazsınız. Yani kimi insan Zhonya'yı kullanamaz. Alışkın değildir. Ben mesela bazen kullanamıyorum Zhonya'yı. Başka bir eşya örneği vereceksem de mesela ben Kanaçen'i de kullanamıyorum bazen. Çünkü alışkın değilim. Kimisi de hemen kullanabiliyor. Tamamen alışkanlıktan kaynaklanıyor. Horus yeniden gank yemek istiyor galiba ya. Çok önde oynuyor, bakar mısınız? Geliyorum hadi. Tutuşturum da var. Alacağız ki. Buradan Q'yu bastım. Geldim geldim geldim. Bir kere vurabilsem yavaşlayacak zaten. Ben alayım mı şöyle Emre? Çok iyi oldu. Darus'un yazdığını görüyor musunuz? Hem önde oynuyor hem de chatten ağlıyor. Buraya bir yardım lazım. Hadi Blitz gel buraya. Ben bunu çaldırmam değil mi? Yok, çaldırmadım. Hatta bunu keserim. İlk önce bunu alalım. Çok iyi oldu. Bunu alabildiniz mi? Öldüm öldüm öldüm. Az önce o totemi gördükten sonra aslında Q yeteneğimle kaçabilirdim. Ama işte o anda aklıma gelmedi. Yani tepki veremedim. Sağlık olsun diyelim. Yeniden bir de gitmeye çalışacağım. Topa da gidebilirim. Çünkü Yasuo önde. Geliyorum hadi. Aldık bence onu ya. Çok güzel. Her türlü öldü. Böyle emle ben alayım. Bunu da keser miyiz? Bunu gelirse alırım. Tutuştur atayım be. Kaçacak gibi duruyor. Karşıdaki jungle'ı kestiğiniz zaman ya da başkası da keserse hemen ejder alamete başlamaya çalışın. Bunu patlatsana. Ultisi vardır bunun, tek yemek istemiyorum. Aldık. Aim'e attım. Çok güzel, bende kaldı. Bayağı iyi oldu. İlk olarak aim'i fulllediğim için de rakibin canı azsa bayağı hasar çıkarabiliyorum. Şimdi yengeci de alacağım. Yengeçten sonra da base'e gidip bir Draktharr bitireyim. Dakika 11'de Draktharr'ı bitirmişken de oyunun başındayken ufak bir hatırlatmayı yapayım. Şimdiden bana destek olmak için alttan videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ne kadar çok beğeni ve yorum o kadar çok izlenme oluyor bizim için. Bu konuda destek olanlara teşekkür ederim. Az önce skor tablosuna baktım da bu maçta bizim botumuz çok iyiymiş ya. Yani botu kazandıkları için benim bota hiç gitmeme gerek yok. Belki Twitch'i kesmek için yani zevkine gidebilirim. Hazır şimdi buraya yakınken bence bu botu bir keselim. Sonra ben alameti salayım. Hadi Blitz çek onu. Mükemmelsin. Normal saldırıma gitti ya. Çok fazla vurmadım mı? Can biçerim falan da yok. Ejder çıkacakmış. Ben bir kuleye içeyim. Şununla kaçayım şuradan.
Lane çok canı gitti. Ben de gittim galiba. Normalde az önce zorlayacaktım da üstüme çok fazla para olduğu için base atmak istedim ve şu an can biçeni bitirdim. Artık Q bastıktan sonra çok daha kolay tek atacağım. Üçüncü olarak da tahsile gideceğim. Sonra da sinsi pençe alabilirim. Şimdi hemen bir hasar testi yapalım. Twitch'i arkadan vurayım. Bakar mısınız hasara ya? 3 vuruş yaptım zaten öldü. Yani bir tahsillerim olsa büyük ihtimalle E1 kullanmadan kesebileceğim. Hemen bir yengeci de alayım. Çarpımını alayım. Bunları da keseriz ki. Kim gelecek? Hadi alalım bunu da. Tamam, bu da bende kalsın. Buradaki maviyi de bir alayım. Maviden sonra hemen alameti de aldım ve topa çıktım. Burayı ittirdikten sonra salacağım. Hatta şu an salabilirim ya. Zaten bizimkiler middeler. Birazdan 12 levelde olacağım farmladığım için. Suikastçı bir şampiyon erken unutmamız gereken tek şey farmlamak, aklınızda bulunsun. Tamam, bu tek yedi. Hiç patlatsana bunu. Hayır ya. Bunun gelmesi lazım. Yasuo'yu hiç beklemiyordum. Az önce Yasuo beni kestikten sonra bizimkileri de kesti. Yani şu anda bayağı bir kasıldı. 9-6 zaten üzerinde altın da var. Ben de tabii tahsisleri bitirdim. Belki B'ye de direkt teklerim. Zaten zırhı falan da yok. Bakalım şimdi neler oluyor burada. Bana da gerek kalmamış ki. Geçecek zaten ya. Aa, nasıl oldu? Gerçekten mi? Alacağım ki ben birinizi. Şimdi emni alayım be. Morgana gel kaçma ya. Umarım Q'un çabuk gelmiyordur. Tamam, bunu da aldım. Çok güzel. Flash da gitti bile. Ben çok kastığım için gerçekten beni birebir almaları çok zor. Baksanıza. Öldü. Bu da gidecek. Bu da bende kaldı. AD Shaco'nun böyle saçma hasarını gerçekten çok seviyorum. AP kasıldığı zaman E'mizle kutularımız çok fazla vurabiliyor da AD'nin böyle anlık kritik hasarı çok fazla ya. Bunu da bir alayım. 15 level oldum. Birisi gidelim. Belki birisi vardır burada. Kim var ya? Bir dakika, beni gördüler. Şimdi hepsinin arasına dalmak da istemiyorum. Çünkü ölebilirim. Morgan ultisi var. Varus'un da ultisi var. Kutumu bıraktım. Çekersen alırız. Tamam, öldü. Bu da gitti. Kim kaldı? Ultimi salayım ben bir. Bunu da keselim. Twitch'i de almak lazım. Tüm gerisi alacağım.
Twitch gel buraya. Şöyle bir kere vurayım. Keşke bir penta atabilseydim ya. Karşı takım da hemen ejdere başlamış. Ben buraya girersem ölür müyüm ya? Tamam, ölmedik. Aldınız onu. Bir dakika, ben bunu tekleyeceğim. Oha, tek vuruşa gitti. Çok da normal sanki, değil mi?
Biraz sürtünme olmadan taşa şekil verir.
Tamam, bunu da aldık. Arkadan vurursam tek yiyorlar genelde. Rus kaçmazsan daha iyi olur bak. Kaçabileceğin çok fazla yer yok ya. Üzüldüm buna. Şöyle bir keseyim, Garen boşuna geldi. Oyunun başında demiştim ya, Shaco oynaması çok zevkli diye de yani karşı takım için aynı şey geçerli değil. Traktör satıp ebedi mi alayım? Shaco'nu buldum de işte. Ben bunu da aldım. Öldüm. Ben jungle main birisi olmadığım için jungle'ların build'lerini falan takip etmiyorum derken burada nasıl ward olabilir ya? En son ölürken build'leri takip etmiyorum demiştim. Yani güncel eşya setlerine çok fazla bakmıyorum. Çünkü çok nadir jungle oynuyorum. Yani autofill'den falan gelirse ben normalde mesela bu maçta mid'de oynamak istiyordum. Ama jungle attığı için mecburen geçtim. Böyle jungle geldiği zaman da eğlenceli karakter oynamayı seviyorum. Yani Lee Sin oynuyorum, Shaco oynuyorum. Bunlar benim hoşuma gidiyorlar. Burada ward var. Twitch zaten bizi gördü. Burada da var. Tek atamadım ya. Oyunu daha da uzatmak istemiyorum. Çünkü karşı takımda kasılırsa biraz sıkıntı olur. Yani tek atamam. Levelde falan öne geçtikleri zaman zırhları falan da artıyor. Gel buraya gel, ölme. Ben keseyim yani. Bunu da alayım mı? Bunu gelirse Twitch'te alırım. Ne yapıyor bu? Bana gerek yok ki. Garen öyle bir dalıyor ki böyle yani. Bunu da keselim mi? Ya bu nasıl bir hasar böyle ya? Hayır hayır, ölmeyeyim. Bunu alalım. Onu sen nereden çektin? Baron'a gideriz sanmıştım da maç bitti galiba şu an. Tamam hadi bitirelim. Zaten 30 dakika olmuş. Acaba Morgan'ın doğmasını falan beklesek mi? Tutuşturum var. Hadi Morgan'a gelirsin ya. Bak canım da az. Bir dakika, ultisine mi gittim ya? Keşke beklemeseydik. Bu maçta 34 hasar vurmuşum. Çok fazla olmasa bile bu eşyayla birlikte nasıl tek attığımı gördünüz. Son olarak da unutmadan hatırlatayım. Eğer ki video hoşunuza gittiyse ve bana da destek olmak isterseniz de alttan videoyu beğenip kanalda abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?